Kendi işlediğim şeyleri gösteriyorum. Part bir. Muhtemelen bütün karakterler bu parta sığmayacağı için sizlerle birlikte part bir, part iki şeklinde devam edeceğiz. Tahmini bir yıl kadar önce Pinterest'te gezinirken bu karakterlerden bir tanesini görüp çok beğenmiştim. Ve bunu kendime nasıl yapabilirim diye biraz araştırdıktan sonra aslında bu karakterlerin bazı şablonları olduğunu fark ettim. Şablonların nasıl yapıldığını başta bilmediğim için biraz video araştırdım, biraz fotoğraflardan baktım ve nasıl yapıldığını mantık olarak birazcık anladıktan sonra yapıma başladım. Sonrasında zamanla farklı karakterler de deneyerek şablonları okumayı gayet rahat bir şekilde anlamaya başladım. Siz bütün bunları bir iki dakikada izliyor olsanız da ben bu karakterler için tahmini iki gün kadar süre harcıyorum her biri için. Bazı büyük olan karakterlere göre de bu süre bir haftaya kadar yükselebiliyor. Basit gözüktüğüne bakmayın. Çok emek isteyen bir hobi. Şimdi sizleri karakterlerle baş başa bırakacağım. İyi seyirler. Ben bütün hepsini çok seviyorum. Peki siz en çok hangisini beğendiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen.